Bugün size çok basit bir soru soracağım. Kanunlar kimin için var? Bizi korumak için mi yoksa sistemi korumak için mi? Cevap basit gibi görünüyor, değil mi? Elbette kanunlar vatandaş için var deriz. Ama gelin işin arkasına bakalım. Çünkü belki de kanunların en çok koruduğu şey biz değiliz. Cebimizdeki para bile değil, o paranın aktığı sistemin ta kendisi. Bir bankaya girdiğinizde kasaların arkasında milyarlarca lira olduğunu sanırsınız. Oysa gerçekte bankaların elinde sizin ve milyonlarca kişinin parasının sadece küçük bir kısmı vardır. Geri kalanı çoktan kredilere, yatırım araçlarına, devlet tahvillerine dönüştürülmüştür. Yani sizin paranız orada değildir. Sadece dijital bir kayıttır. Peki herkes aynı anda parasını isterse ne olur? Banka hücumu, sistem çöküşü. Burada kritik soru şudur. Eğer insanlar örgütlenip biz paramızı aynı gün çekeceğiz derse bu sivil itaatsizlik midir yoksa suç mu? Devletin cevabı nettir: suç. Çünkü bu eylem ekonomik düzeni bozma, halkı paniğe sevk etme, hatta sabotaj sayılabilir. Yani siz sadece paranızı çekmek isteseniz bile eğer bunu topluca ve bilinçli şekilde yaparsanız kanun gözünde suç işlemiş olursunuz. Neden mi? Çünkü devletler toplumu korumanın yolunun sistemi korumaktan geçtiğine inanır. Birey merkezli bakış açısına göre para benimdir, istediğim zaman çekebilirim. Sistem merkezi bakış açısına göre eğer herkes aynı anda çekerse sistem çöker, bu yüzden devlet sınırlama getirebilir. Yani sizin özgürlüğünüz sistemin devamı için törpülenebilir. Burada adalet dediğimiz şey aslında bireysel hakların değil, kolektif düzenin korunmasıdır. 1929 Büyük Buhranında ABD'de, 2001'de Türkiye'de, 2015'te Yunanistan'da yaşananlar devletlerin her zaman bireyin hakkını kısıtlayıp sistemi ayakta tutma refleksini gösterir. Kanunlar bireyleri koruyormuş gibi yaparak aslında sistemi korur. Çünkü sistem hem devletin hem de iktidarın sigortasıdır. 1789 Fransız ihtilaline benzer bir potansiyelde ancak kansız ve dijital dünyada örgütlenen, belki de yüzyılın en büyük haberi olabilecek bir hareket başlıyor. Block Everything, her şeyi blokla. 10 Eylül'de Fransa genelinde tarihte görülmemiş bir sivil itaatsizlik eylemi yapılacak. Bu şirketleri değil, doğrudan bankaları hedef alan merkeziyetsiz bir boykot. İnsanlar bankalardan paralarını çekecek, vergi dahil hiçbir şeyi ödemeyecek, işe ve okula gitmeyecek. Fransa devleti panik içinde. Çünkü bankaların kasalarında tüm paralar yok ve küçük bir oranın bile çekilmesi sistemleri çökertiyor. Bu eylem hükümetin emekli maaşlarının dondurulması ve kamu hizmetlerinde kesintiler gibi kemer sıkma politikalarına tepki olarak doğdu. Hükümet 8 Eylül'de Apar topar bir güven oylaması yaparak başbakanın istifasını sağlamayı ve böylece eylemin gücünü kırmayı planlıyor. Ancak uzmanlar bunun eylemi durdurmayacağını, hatta daha da artıracağını düşünüyor. Eğer başarılı olursa bu eylem tüm dünyaya yayılacak ve tarihin en büyük sivil itaatsizliklerinden biri olacak. Bu sistem için bir felaket. Ancak halk için müthiş bir haber olabilir. Her hukuk sistemi mevcut sistemi korumaya yöneliktir. Sevgili dinleyiciler, dünyanın dört bir yanında büyük dönüşümlerin eşiğindeyiz. Kanunların, finansal sistemin ve siyasi yapıların derinlemesine sorgulandığı, sivil itaatsizliğin yeniden tanımlandığı bir döneme giriyoruz. Hak, bireyin cebindeki parayı istediği zaman çekmesi midir? Yoksa sistemin ayakta kalması için sınırlara razı olmak mıdır? Bu sorunun cevabı geleceğimizi belirleyecek.